Evet, merhaba arkadaşlar, ben Efe. Uzun süreden <coughs> uzun bir süreden sonra sizinle tekrar birlikteyim. Ee, bugün sizinle tekrar Slugterra, Slug It Out oynayacağız. Slug It Out. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Slugterra'nın Slug Slinger Showdown bölümünü çekmiştim. Evet ama Dark Waters daha önce çıkmıştı ama yeni çıkan oyun Slug Life. O ikisini de çekmeyi planlıyorum. Ama şu anda Slug Slinger Showdown'ı idare edeceğiz. Devam ediyor mu çekmeye? Ediyor, bazen aksaklıklar oluyor çünkü arkadaşlar, o yüzden öyle yaptım. Müzik sesi kapattım. Hikaye moduna giriyoruz arkadaşlar. Bugün size Hidro Ateştopu adındaki füzyon, füzyon sülüklerini tanıtacağım. Bunlar hortlak sülük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hortlak sülükler. Ee, arkadaşlar açıklamasına bakalım. Gücü kara gölgeymiş arkadaşlar. Fosfor ile Speedo sülüklerinden meydana gelen bir füzyon. Tabi bunların hortlak isimleri farklı. Speedo'nun Karemus ama Fosfor'un ismini bilmiyorum. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde ilerliyor bu sülük. Ben size anlatayım, buradakini okumama gerek yok. Sülük çok hızlı ilerliyor. Rakibimize hasar veriyor aynı şekilde. Önce bizim sülüklerimizin canını azaltırken sonra çok fazla şekilde dolduruyor arkadaşlar. Bunu Black'e karşı test edelim. Direkt. Ondan sonra belki şansımızı deneyip çoklu oyuncuda bir tane rakip bulmaya deneyebiliriz. Başladım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi füzyon sülükleri, bütün füzyon sülükleri dolmak için biraz daha fazla zaman istiyor. Mesela gördüğünüz gibi üç tane beşli birleştireyim. Göreceksiniz. üç tane beşli taş. Arkadaşlar normal bir sülük şu anda dolması lazımdı. Ama füzyon sülükleri öyle değil arkadaşlar. Onlar çok daha farklı bir şekilde çalışıyor. Yani onlar üç taneden, yani üç tane beşliden, ne derler ona? üç tane beş tane beş taşın birleşiminden neredeyse oluyor. Arkadaşlar ateşleyelim. Gördüğünüz gibi Burpee tam doldu. Ateşledim. Canlarını azalttı ama sonra bir anda çok fazla bir şekilde doldurdu gördüğünüz gibi. Ama yine Burpee aynı, aynı şekilde üçüncü seviye kaldı. Arkadaşlar bunun kötü bir yanı var. Rakibimize hasar verme, vermezse, şimdi tekrar görecek, göreceksiniz. Doldurayım, dolduramazsam ben size anlatacağım. Ya ben göstererek anlatmak istiyorum çünkü. Amacımız bu çünkü bizim. Ee, dolsun şu. Ben de buzul suyunu ateşledim nedense. Canım istedi. <laughs> Siren sülü de galiba yeni geldi. Ben oyunu çok uzun süredir oynamıyorum arkadaşlar. Geçenlerde yeniden yükledim. Evet. Yakıcı sülüğümüzü de yollayalım. <clears throat> Ben genelde kundakçı diyorum Burphee'ye. Canım kundakçı demek istiyor.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Rakibin de ben önce şunu bir doldurayım. O onun Guhu sülüğünü doldurmadan önce. Çünkü size göstereceğim gereken şey de bir tane daha üçüncü seviyeye ulaşmış bir tane Goho sülük gerekiyordu. Normal bir sülük. Olmadı ama hala bir şansımız var. Evet arkadaşlar, doğru. Şunun dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Göreceksiniz ne demek istediğimi. Şuradaki sülüğün dolmasını bekliyorum. Asitif taça bakın. Şimdi arkadaşlar sülüklerimizin canını azalttı. Rakibi nişan almadan, rakibi isabet etmeden arkadaşlar bizim sülüklerimizin canını doldurmuyor. O kısmı kötü olmuş. Yani rakibe hasar vermediği sürece bizim sülüklerimizin canını doldurmuyor. Sadece o kısmı kötü. Ne oldu ya? O kısım kötü olduğu için yani ben pek tavsiye etmiyorum size tabi. Rakibinizin sülüklerini iyice şey yapıyorsanız, takip ediyorsanız tabi kullanabilirsiniz. Ben rakibimin sülüklerini çoklu oyuncuda olmasam bile kontrol ediyorum arkadaşlar. Normal hikaye modunda bile kontrol ediyorum rakibimin sülüklerini. Dolmuş mu dolmamış mı diye. Eğer siz de çok kontrol ediyorsanız ve ne derler ona? Çok kontrol ediyorsanız ve kendinize güveniyorsanız bu sülüğü kullanabilirsiniz. Yok ben kullanamam diyorsanız altı bin altınızı çöpe git, gitmesin. Gidin başka bir tane adam akıllı buz bombası füzyon sülüğünü alın. O daha güzel. Yani o her şekilde bomba koyuyor rakibinize. Yani gidin onu alın. Ben bunu kullanamam diyorsanız. Ama tabii bunun da kendine göre bir gideri var yani. Bu da gerçekten güzel bir sülük. Benim işime gerçekten yarıyor. Özellikle hikaye modlarında. <clears throat> İsterseniz de Nova Bolt alabilirsiniz ama ben Nova Bolt'u gerçekten çok tavsiye etmiyorum. Çünkü gerçekten sıradan bir güç. Yani sıradan bir şey. Bunu şey yapabilirsiniz arkadaşlar Nova Bolt için. Gidin Juice'u alın. Göstereyim size. Gidin Juice'u alın. Gidin yanına da Elektrolink'i alın. Aynı anda ateşleyin. Aynı şey. Yani Juice'la Burfy'yi alın. Ateşleyin. Aynı şey. Aynı güce denk geliyor. Gölge ışını ben eskiden çok kullanıyordum arkadaşlar ama artık çok kullanmıyorum. Çoklu oyuncuda işe yarıyor. Single player'de çok fazla işe yaramıyor diye biliyorum ben. Bu da sülük arayıcı modunda açılmış arkadaşlar. Ben yani bu biraz bence kötü bir sülük yani. Yani bunu alıyorsanız herhalde yani çok saçma bir şey. Çünkü rakibinizin panelini kilitleyip dondururken kendi panelini de kısa bir süre için kilitliyor. Yani biliyorsunuz bu oyunun kısası uzun. Anladığınız gibi arkadaşlar. Hidro ateştopu böyle bir şey. Ben beğeniyorum. Siz beğendi, beğendiniz mi bilmiyorum ama ben Hidro ateştopunu gerçekten çok seviyorum ve beğeniyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, farklı, farklı videolarda görüşeceğiz arkadaşlar. Bir sürü yeni oyun planlarım var. Mesela göstereyim size. Mesela ben bunun hepsini çekeceğim buradan. Özellikle Slug Slinger Showdown'u çekeceğim.
Buradan oyunlar çekebilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. Sizin önerinize bağlı. Bana oyun önermek istiyorsanız arkadaşlar üç şartım var neredeyse. Birincisi Apple Store'da olmalı. İkincisi ücretsiz olmalı. Üçüncüsü yok arkadaşlar. İyi günler.